Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar, ben Sözü Top'ta Pantheon aldım abi. Böyle güzel bir Pantheon Gaming yapacağım. Karşımızda Mordekaiser var. Full bekleme süresi böyle yüz elli iki yüz bekleme süresi çıkmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Yani sürekli Q gelecek, öyle diyeyim. Durmadan iki saniye bir Q atacağız. Karşımızda Morde var. Bakalım döveriz ya galiba. Bu şampiyon birebir çok güçlü ya. Ama Morde'nin de pasif olduğu için üstüne yürüyemiyorum dümdüz. Şöyle Q atada döveceğiz. Olay zaten Q düz, Q düz, Q düz, Q düz. Başka bir şey yok. Q düz. Bir Q atınca şu Allah adamı vuramadı. Bak kötü oldu bu. Bu ne? Oo, teleportuymuş. Ignite var zannettim. Gel oğlum buraya. Şu an. Ha? Ucunda kaldı abi. Şansa bak. Tam ucunda kaldı. Abi Evelynn base atmış. Evelynn çağırsak iyiydi. Keserdik. T P açacak, canımız az. Nasıl ölmedi o? İşte devam edecektik ya. Oy, çarra bak. Oğlum o neydi? Yok oldu herif. Bitti lane'i. Az canım az ama level up, abi level avantajı oyunda çok bozuk bir şey ya. Bunu insanlar bilmiyor ama ama öne geçiyor arkadaşlar, level avantajı çok öne geçiriyor. Çok çok öne geçiriyor. Öldük. Keserim onu da belki. Allah. Allah Allah Allah. Allah yardım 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 yardım. Yardım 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 yardım. Öldük galiba arkadaşlar. Şurada durursam gelirse W Q keseriz. Manam etmiyor değil mi? Aha gelmedi. Aa çok güzel. Bunu alacağım. Güzel güzel. Of. Çok korktum. Çok fazla vuruyor bir de. Yani güzel şampiyon. Bu arada videolar like, beğeni görüyorum geliyor. Daha fazla süper olur arkadaşlar. Bir de Reels'leri izlerseniz, yorumlarsanız Instagram'da çok tatlı olur. iki level değil mi? üç level olmuş. Ben onu keserim ya. Ne vuruyor lan çar öyle uzun uzun. Ha? Tak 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 gel buraya gel.
Aa, baba baitliyor da bizi. W saklıyormuş. Ben diyorum ne oluyor? Hiçbir şans yok arkadaşlar. Pantheon ya. Pantheon, Pantheon, Pantheon. Çok bozuk. Ve aşırı basit. Hmm, tık. Ah alamadım. Okey, bunu vurup gideceğim. Güzel. Oynayan parka dikkat kolu geldi. Şunu alalım, şunu alalım. İyiyiz. Ah benim. Benim kilitlendi ve kırıldı arkadaşlar. Bu arada Silk Road'a başladık. Twitch'te yayın açıyoruz, haberiniz olsun. Her gün düzenli yayın yapacağım. Böyle yani muhabbete şeye gelecek olan varsa gelsin, çok tatlı olur. Beklerim hepinizi. Haberiniz olsun yani. Eğlence yayınlar dönecek. Bir de çekiliş yapıyorum böyle. Dün mesela bin liralık şey kod dağıttık. T L. You know, ne lan ki? Kasmer kim ya? Keser de onu. Bence keserdi. Ay, aha keseriz onu. Vur oğlum. Öleceksin zaten. Ah be öldü. Başta vursa kaçmasa keserdi. Nerede ya benim Mordekaiser'im? Gel oğlum buraya. Adam vuramıyor ki abi. Adam vuramıyor. Bak, E attım koşuyorum. Adam hiçbir şey yapamıyor abi. Bak E attım koşuyorum. Adam hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Oyun da bitti. İyi o kaçtı neyse okey ya. Ih! Aman diyeyim ha. Değmedi, ucunda kaldı. Şuraya itelim. Bedava gank. İleri öyle bir arttırmam lazım ki arkadaşlar rakip takım böyle hiçbir şey yapamasın, anladınız mı? O kadar artsın yani. Oğlum bu ne? Plate alıp bir de ulti basayım mı? Basayım.
Bugün nefes alabiliyorsak, bizden önce can verenler sayesinde soluduğumuz hava onların son nefesi.
Kesti ya. <laughs> Adamın beynine indi. Bedava kill. Bu item buff'lıydı bu arada değil mi? Bunu alacağız. Bu item bekleme süresi veriyor arkadaşlar pasifte. Artı can veriyor. Sizi tanklaştırıyor. Bekleme süresi arttırıyor. İnanılmaz güçlü bir item. Bunun da üstüne işte bir Shojin Mojin koyacağız dümdüz. Ondan sonra Karabalta koyacağız. Sonra Death Dance koyacağız. Sonra senin garajı koyacağız. Da senin garajı Death Dance yapacağız. Bekleme süresi yüzde altmışlara çıkacak. Q'da bir saniye falan düşecek. Tabii inşallah maç uzar. Uzamazsa üzer. Uzamazsa çok üzer abi. Uzamazsa işimiz var. Şöyle yürüyelim.
Darkin'le
Hmm, şuraya ward atsak mı ya? Atabiliriz. Şurası ward diyebiliriz abi. Şimdi.
selamete ereceğiz.
Küçük bir wardingen yapalım. Tık. Bunu şöyle bir kenara ayıklayayım mı? Tık, güzel. Güzel. Bak. Mis. Tamam. Bir almamız lazım da. Nerede adam? Gitti mi adam? <laughs> A F K kaldı galiba. Neredesin Morde? Üzülme oğlum, bir şey yapmadım. Vurdum kafana sadece iki tane. Güçlü çar tek atıyor ya. Morde küstüm ya. Morde küstüm mü? Baby. Ha, chatbamız varmış. Küsmüş galiba Morde.
Olduğumu hatırlatıyor.
Oha, Akali az önce dedi kesiyordu ama sıfır üç sıfırmış. Nasıl oluyor ya? Garip bir durum. Morde küsüp gitti. <laughs> Adam oyundan çıktı. Oğlum adamı küstürdük ya. Çok bozuk ama abi cidden. Bu Pantheon'un top lane'de arkadaş yenebilecek bir şampiyon yok, biliyor musunuz? Belki Irelia diyeceğim de zor ya. Ya sürekli Q atabildiği için lane'i kazanıyor dümdüz. Red buff'ımı alayım kankam. Eyvallah. Nasıl ama? Çağırdın tek.
Güç için yakarıyor.
Ölmeyelim lan burada. Lan. Açacağım. Kaçayım şöyle. Milyonlar geldi. Ses falan geç ölürsün. Ha, geliyor Zed. Ultisi var mı lan bunun? Gelme.
Toprağa
Gelme. Su geliyor. Keser miyim lan dönsem? Oy! Oy! Güzel flash lan oğlum, X'te atamıyoruz.
kim olduğunu
Çar'ın sahibi chat ban ettirmiş ya. X atamıyoruz abi. Neyse, okeyiz okeyiz.
savaş sanatı kalbinin atışının
Tak, görüşürüz abi. Oy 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 oy. Herata kesiyor burada çocuk. Ne yapıyor ya? Bir, bir ondan da bir şey ekmeğimizi alırız ya. Ölmedim o şimdi. Öldü, okey. Güzel mana geldi. Resetlenecek gibi ya. O ne abi? Baka bak. Güzel bak bro. Zed ulti basmasın bize. Ben harcamayacağım kırmızıyı. Zed ulti basarsa ölmek istemiyorum. Zed iyi düşündü orada da biraz biz yenilmez hızlı açıldı. Tek attıktan çar bozuk ya. Ve hani şöyle diyeyim. Herif saldı oyunu ya. Baksanıza Morde'ye. <laughs> Çıktı gitti oyundan abi adam. Oynamıyorum ya dedi. Kapattı gitti bilgisayarı. Okey. Okey abi. Canı sağ olsun.
zihnime
Köşesini daha yapamadı, adam oyundan çıktı. Ve ağır ezik ama ya. Adam ne farm alabildi ne lane'de oynayabildi. Allah. Gözüm yanıyor ya, görmüyorum. Buna vurayım şöyle base açacağım. Bir bitti çünkü. Para gelir. Tık. Ee, Shojin'i hızlı bitirelim bence ya. Bu daha mantıklı şu. Özet neymiş ya öyle? Hatta dalga geçiyor. Öyle kesiyor katayı. Şey katayı diyorum, Akali'yi. Bu niye yukarı kalmış ya? Bunu şöyle koyalım. Bunu normal keseceğim. İkinci kule açarız ama plate'i de alabiliriz aslında full. Ay. Tamam, aldık burayı da. Zınk. Zınk zınk. Şöyle bir tane çaktım. Güzel. Herald'ı açarız. Sonra bir anda oyunu etki ederiz. Ellemek istemiyorum adamlara, oynasınlar. Sonra gideceğim bir anda heriflere. Adam oyundan çıktı ya, şaka gibi. Oğlum T R niye böyle lan? Oyundan altı çekenler biraz yüksek ceza vermesi lazım adamın. Çünkü şap bir shutdown alsa mesela. Az önce canım azdı Viego ile kapışırken. Çok rahat oradan bir şeyler kapabilirdi yani. Böyle never back down abi, vazgeçmek yok yani, böyle olmaz. Ben yok vazgeçtim, ağlıyorum, kaybettim yok. Vazgeçmek yok babacım. Bam güm güm.
Baş kaldıran mızrağın ucuyum.
Öldük galiba.
Pişmanlığı isminle birlikte mezara gömdüm.
Beni kesemezler ki, imkansız. Ben ölmem abi. Abi parayı alamadık bak. Parayı alamadık. Olmadı bu. Neyse altı ortadan buradan aldık abi. Güzel, o da olur, o da olur. Güzel. Bitti mi? Bitti. Adamlar kesemez beni çünkü levelim on, leveller yedi sekiz ve hani çok fedim.
Neden değil?
İtem olarak çok üstündeki itemlere baksanıza. Ne biçim vuruyorum oğlum? Vurmuyorum, deliyorum. Çok vuruyor içer.
Tanrı'nın çizgisinde içimde buldum.
Hmm. Bunu alıp bot alamıyoruz ya. Bir kill lazım. Bir denesem birisine şöyle. Evet, yemez gibi ya. Ya sanki buradan geçebilir gibi.
Sırtımızda taşımamız gerek.
Ölmem inşallah ya. Şuradan geçer lane'e gitmeye falan. Aha geçti. Ah be. Vardım olsaydı iyiydi abi, görmedim. Botu alabilecek miyiz? Alırız ya. Okeyiz okeyiz. Evet, güzel oynadı da biz biraz göremedik. Ward yoktu abi. Vision oyunda çok önemli ya. Her şeyi gösteren Vision önemli abi. Vision yoksa arkadaşlar geçmiş olsun. Vision çok şart, elzem bir şey. Botu alacağız. Kaç oldu? kırk üç.
yirmi de buradan elli üç oluyor. Q kaç saniye mesela? dört seksen sekiz, dört otuz beş, on yedi. yüz on. Ki şu an altmış üç. Daha da artacak bu. Okey. Ne oldu? Pyke deliyor abi. Tamam, daha topta işim yok ya. Biraz dedim kafasına ineceğim ben be. Geliyorum Zed. Eleniyor. Zed geliyorum kanka.
Hepimiz bir dağın gölgesinde yaşıyoruz.
Abi şaka mısın? Şşş, alo. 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 Öyle bir şey yok. Komonos ama. Ha, tık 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 tık. Elime zanda açıyoruz. Ne oldu lan Zed ha? Erkek dans ediyordun.
Ve onları geçmek için bin kez çaba sarf ettim.
Kaçamaz benden. Şöyle orada atayım da abi göreyim ya. Güzel çar Pantheon arkadaşlar. yirmi dört can. Bu can çalmam mı? Sömürü veriyor muta. Oha bir dakika lan. İşler değişir. İyi ya da Q nereye attım? Q nereye attım abi? Bir dakika nasıl oluyor o iş?
Düşmeyi de bilir.
Bu böyle miydi lan eskiden? Allah Allah. Böyle değil miydi? Böyle miydi? Hatırlamıyorum abi.
Demek değil.
Garip. Neyse bakalım. Sanki böyleydi değil çözemedim. Bu sömürü var mıydı eskiden? Yoktu lan galiba. Değişti. Bu kadar okumadık demek ki. Ne oldu?
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Çakal Carlos. Cin gibi ha. Pyke var ya. Cin cin cin.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Can gelsin bir şey gelsin güzel. İyi. Of, ölmedim. Ölmedim abi. Skiller sürekli geliyor ya. üç saniye dokuz saniye güzel bayağı düştü. Ölme kanka. Kesti gibi Zed'i ya. Oha Zed ne yapıyor lan öyle? Pükü atıp kesecek onu. Art var mı? Yok. Aa kesmiş güzel. Vardı olsa oraya kapatmaya inerdim de okey ya. Lux kestiyse okey.
Düştüğümüzde hedefimiz tekrar tırmanmak.
Oha. Tek atıyor Q. Güzel devam. Var mı ekmek ekmek ekmek? Şunu alırsak e, kaç olacak? yüz olacak neredeyse. Oğlum üç tam olmadı. yüz. Bu ne? yüzde elli oldu. Güzel güzel. Bu item de bayağı artar.
Nabzım attıkça savaşacağım.
Ben gidelim abi. iki yüz diyor. Aa şey E'deyken otomatik basabiliyorsun kan için arkadaşlar. Gel baba ormanındayım. Ne oldu anlamadım olmuş.
Bana kucak açan tek şey var. Ölüm.
Ben de adam şaşa döndüm. Benim ulti çok iyi değil mi?
Dost ya da düşman yok. Ölecekler ve kalacaklar var.
Öldük mü? Ölmedik. Cana bak. Aa Efes. <laughs> Aa, çok iyi. Öldüm zannettiğim anda ölmüyorum. Lan bozuk ya. Arkadaşlar bunu harbi lig atlamak için kullanın. Toplayını yenemiyor abi kimse. He, en uç içinde bekleyip adamı dümdüz koşup küdüz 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 yapıp kesebiliyorsunuz. Hatta ignite de alabilirsiniz başlangıçta. Bunu yemeyecek bir şampiyon maalesef yok. Riot'un biraz nerflemesi lazım. Bu ne abi? Bakar mısınız? Yok ediyor. Şöyle raporlayalım ya. Çocuk ban yemesi lazım. Böyle yok, ölüp oyundan çıkmak yok abi. Biz çıkalım. Görüşürüz. Bay bay.